Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuzenimle işe gidiyoruz. İşimizi anlatacağım şimdi. Bir yerden bir yere mal taşıyacağız.
Bu mal da sen oluyorsun.
<laughs> Ne? Mal?
Sen oluyorsun.
Şu anda kendimi kötü hissettim. <laughs> Beni taşıyor, evet. Ne götüreceğiz tam olarak?
Kumaş.
Kumaş götüreceğiz. Nereden nereye?
Yeni Davutpaşa'dan alacağız şimdi. Toptancıdan.
Evet.
Yeni Bosna'ya adamı bırakacağız. Onları işlemesi için. Baskı yapılacakmış.
Yani?
Kumaş alacağız.
Anladım.
Baskı.
Sana maliyeti ne?
Ben getir götürücüyüm.
Tamam. Yani kar bırakıyor mu sana yani? Onu demeye çalışıyorum.
Yani 10 kilometre yol gidiyorum. Araba 15 10-15 lira yaksa, hadi gidiş geliş hesaplıyorum. 30 lira yaksa 200 lira alıyorum.
İyi, güzel. Kısa günün kârı.
Yani öyle de sonuçta süre gidiyor. Yani bir saati buluyor git gel falan oyalanmaydı derken. Bir saatte 200 lira normal yani.
Anladım. Şimdi biz vaktimizi fazla harcamayalım. Ben şimdi kapatayım, dondurayım. Kumaşı aldığımız zaman açarım. Hadi Allah'ım. Evet arkadaşlar. Yaklaştık malzemeyi alacağımız yere. Yavaş. Evet, geldik. Şu içeride mi? Bakalım. Kumaşları alalım. Ondan sonra götüreceğimiz yere götürelim. Biz mi alacağız kumaşları? Tamam, durdurayım o zaman. Evet. Aldığımız kumaş bu. Bunu nereye götürecektik? Yeni Bosna'ya mı? Yeni Bosna'ya götüreceğiz. Oğlum işine saygın olsun lan. Aç kapıyı. En zor işi ben yapıyorum. Al. Kapıyı açtım. Tamam. Evet. Yeni Bosna bizi bekler. Adam diyor ne kadar hızlı geldin. <laughs> Evet, malzememizi getireceğimiz yere yaklaştık. <clears throat> Geldik arkadaşlar. Şimdi kumaşı indiriyoruz. Burada
Hatta şuraya park edeyim ben.
belki çay içeriz.
Belki çay ısmarlar adam bize.
Aynen. Yavaş. Kaldın. Hadi bismillah. Oradan mı alacaksın? Buradan al. Bakalım sırtlanabiliyor musun? Sırtlan bakayım. Oğlum, onda kaç vardır? 20 kilo var mı? <laughs> Oğlum 20 kilodan fazladır ha.
Var.
Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun.